Bir kardeşimiz tabutla ölen birisini defnedebilir miyiz? Avrupa ülkelerinde kişi defnedilirken Müslüman mezarlığı bile olsa mutlaka tabutla defnedilme zorunluluğu var bazı ülkelerde. Böyle devletin aldığı karar var diyor. Buna uymamız gerekir mi? Şimdi Müslüman vefat edince onu alırlar, toprağa koyarlar. Hatta toprağa koyarız, bir an önce toprağa karışması da esastır. Asıl olan budur. Onun için o tahtalar var. Ölünce ölünün üzerine konan tahtalar. Onları bazıları çok sağlam ağaçlardan o tahtaları önceden vefat etmeden ayarlarlar. Bu da doğru değil. Yani onlar zayıf tahtalar olmalı ki bir an önce çürüyüp kişi toprağa karışmalı. Topraktan geldik. Yine bir an önce toprağa karışma mecburiyetimiz var. Peki onun için tabutla Müslüman kabre konmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tabutla kabre koymadılar. Sahabe-i kiram efendilerimizi de onları aldılar. Olduğu gibi kabre koydular. Sadece Sa'd bin Ebi Vakkas'tan bununla alakalı bir rivayet var. İnsanlar diyorlar ki اَلَا نَتَّخِذُ لَكَ شَيْئًا, senin için böyle bir tabut yapsak, onun içine koysak, vefat edince onunla kabre seni bıraksak, o da fasnahu diyor. Olur, yapın böyle. Şimdi buna dayanarak bazı alimler yani asıl olan tabut olmadan kabre koymaktır. Fakat Sa'd bin Ebi Vakkas'ın bu rivayetinden dolayı caizdir diyenler var. Bazı alimler de diyorlar ki hayır, mutlak olarak caiz değil. Sadece şu durumda caiz olabilir. Kişi vefat etmiştir, yandı yangında, artık vücudu küçüldü vesaire, o halde koyamıyorsunuz, bunu tabuta koyabilirsiniz. Veya bir kazada Allah muhafaza parçalanmıştır. O halde tabuta koyarsınız. Hatta doğru olan da budur. Tahta bir tabutla onu kabre koymaktır. Fakat fetva kitaplarında, Fetevai Hindiye'de, Hidaye'nin şerhlerinde deniyor ki eğer tahta bir tabutla konacaksa yine onun içine toprak konur, toprak serilir, ölü o parçalar toprağın üzerine konur, tabut bu halde kabre yerleştirilir. Asıl olan bir an önce kardeşlerim toprağa karışmak.